Dakikaları itibariyle kripto para piyasasını konuşacağız. Burada güvenlik nasıl sağlanır? Şu andaki durum ne? Bunları konuşacağız. Değerli bir konuğum var. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Murat Kırık, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak Hanım. İyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ederiz. Son dönemlerdeki vurgunlarla aslında daha çok konuşuyoruz kripto para piyasalarını. Dolayısıyla buradaki en önemli soru da şu: mevcut sistem güvenli mi değil yoksa başka açıklar mı var? Nasıl değerlendirirsiniz şu anda mevcut sistemi?
Şimdi efendim mevcut sistemi iki açıdan değerlendirebilmek mümkün. Hem güvenlik açısından değerlendirebilmek mümkün hem de denetim açısından değerlendirebilmek mümkün. Çünkü ikisi zaten problem. Kontrol mekanizmasının olmaması son derece büyük bir sorun oluşturuyor. Kara para aklama ve uyuşturucu kaçakçılığı da dahil olmak üzere Deep Web ve Dark Web'de, yani web'in görünmeyen kısmında kanun dışı işlemlerde kullanılıyor. Bunun dışında yine Yaprak Hanım şunu da ifade etmemiz lazım. Bu dönem içerisinde bazı suçlular illegal yollarla işte elde etmiş oldukları paraları buralara aktarmış oluyorlar. Böylece efendim izini ortadan kaldırmış oluyorlar. Çünkü blok zinciri biliyorsunuz ID'ler üzerinden cüzdanlara aktarılır. Yani aslında kullanıcı, alıcı ve satıcı aslında anonimdir. Dolayısıyla anonim olduğu için takibini gerçekleştirebilmeniz söz konusu değildir. Para bir cüzdandan diğer cüzdana girer ama o cüzdan kimin, kime ait vesaire gibi durumlarda ne yazık ki bir bilgi verilmez. Dolayısıyla bundan dolayı devlet denetimi ve kontrolü de söz konusu olmamaktadır. Yine Yaprak Hanım şunu da ifade edelim. Bugün isim vermiyorum. Çok büyük, şu an herkesin de bilmiş olduğu çok büyük dünyanın Malta merkezli bir kripto para borsası söz konusu ve dünyanın da en büyüğü diyebiliriz. Ama çok uzağa gitmenize gerek yok. Yaklaşık 2 sene önce bilgisayar korsanları o şirketi 40 milyon Amerikan doları değerinde 7000'den fazla Bitcoin'ini çaldı. Yani güvenlik açısından da ciddi problemleri barındırdığını söyleyebilmek mümkün. Bütün kötü amaçlı yazılımlar bu kripto para cüzdanlarının özel anahtarını çalabiliyorlar. Bunların çoğu şifreleri kaydetmek için tuş vuruşları kullanıyor. Bu çaldırmama konusunda soğuk cüzdanlar vardır efendim. Online bir şekilde değil, geçici olarak size bir çıkış verir. O çıkışla tekrardan başka bir yere paranızı aktarabilirsiniz ama soğuk cüzdanlarda maddi olarak çok ağır külfetler getirmektedir. Yani daha küçük yatırımcının direkt hani soğuk cüzdan alayım da paramı kenarda saklayacağım gibi bir durumu da söz konusu olmuyor Yaprak Hanım.
Şimdi soğuk cüzdan nedir? Onu da sormak isterim. Son günlerde sıklıkla konuşuluyor. İşte paranızı sıcak cüzdanlarda değil de soğuk cüzdanlarda muhafaza edin. Nedir soğuk cüzdan? Bir de gerçek anlamda da güvenilir mi?
Efendim soğuk cüzdan.
Bunların da güvenirlikleri sorgulanıyor çünkü.
Ya haklısınız ama diğer dediğim gibi soğuk cüzdanlar sıcak cüzdanlara oranla daha güvenilirdir. Neden? Çünkü sıcak cüzdan direkt olarak şirketin, yani o aracı kuruluşun içerisinde yer alan, doğrudan hesaplarınıza erişim sağlandığı, doğrudan kontrol edildiği bir yapıya sahiptir. Soğuk cüzdan işte flash disklere, belgelere, evraklara, o işte ne kadarsa elinizdeki meblağ, miktar, onu çıkartıyorsunuz ve daha sonra işte flash diskinizle tekrardan başka bir borsaya ya da aracı firmaya girdiğinizde o parayı tekrardan o online ortama kazandırmış oluyorsunuz. Yani kripto borsasına kazandırmış oluyorsunuz.
Bunun hacklenme gibi bir ihtimali yok mu Sayın Kırık?
Soğuk cüzdan sizi... Efendim?
Bunun soğuk cüzdanların hacklenme gibi bir ihtimali de var mı aynı zamanda?
Şöyle efendim, soğuk cüzdanların verileri tabii ki dijital ortamda her şey olabilir Yaprak Hanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi. Ama sıcak cüzdanlara oranla daha rahat ve kontrollü bir yapı söz konusudur. Çünkü flash diske siz çıkarttığınız için ID'niz vesaire kalır, o ID biriciktir, sadece size aittir. Dolayısıyla o ID'deki o cüzdanı, yani o flash diskinize, USB flash diskinize çıkarttığınız o parayı tekrardan piyasaya çıkartmak istiyorsanız tekrardan o soğuk cüzdandan sıcak cüzdanınıza aktarıp parayı tekrardan işleme almanız gerekmektedir. Dolayısıyla diğerlerine oranla daha güvenilirdir ama %100 güvenlidir, soğuk cüzdan mutlaka alın, kullanın demek ütopya olacaktır efendim. Bunu da ifade etmem mümkün.
Peki şunu da sormak isterim Sayın Kırık. Aslında bu dijital paralar çok uzun süredir bizim hayatımızda ama son özellikle birkaç aydır devletlerin üst düzey yöneticileri bu konuya dikkat çektiler. Biliyorsunuz hem Merkez Bankası başkanları tehlikeli dedi, güvenilir bir ortam değil dedi, hem ülkelerin başkanları dedi. Peki burada sorumluluk kimde? Çünkü yani 2009'dan 2021'e kadar çok uzun bir süre geçti, öyle değil mi? Neden bu süre zarfında herhangi bir düzenleme yapılmadı?
Çok
Ciddiye mi alınmadı acaba?
Evet, şimdi kimse aslında kripto paranın bu denli yüksek, bu denli popüler bir hale geleceğini düşünmedi. Çünkü kripto para birimleri çok ciddi oranda yayıldı. Bitcoin'den sonra hani sadece Bitcoin vardı Yaprak Hanım. Daha sonra altcoin'ler ortaya çıktı. Ethereum çıktı, Ripple çıktı, Dogecoin çıktı. Bu kripto para birimleri yayıldıkça denetlemek için uygulanan düzenlemeler de artık ciddi oranda önemli hale geldi ki Türkiye'de de biliyorsunuz işte Thodex'ten sonra ve Bitcoin skandalları da ardı ardına patlamaya başladı. Bir de bunlar biliyorsunuz şirketler, şahıs şirketleri olmadığı için, daha çok anonim şirketler oldukları için Yaprak Hanım battılar mı ya da iflas gösterdiler mi artık paranızı alacak bir yer söz konusu olmuyor. Dolayısıyla da yasal olarak zorunluluk getiren ülkeler de oldu ama ciddi anlamda, gerçek anlamda Yaprak Hanım, yani bir kripto para düzenlemesi dünyanın hiçbir yerinde, en azından ben yaptığım araştırmalarda göremedim. Ve ödeme aracı olarak kullanılmasına izin verildiğini görüyoruz.
Peki.
Ama Türkiye'de de biliyorsunuz Sermaye Piyasaları Kurulu var ve Mali Suçları Araştırma Kurulu var. MASAK, bu ismi de son dönemlerde çok duymaya başladık. Özellikle kripto para skandalları ile birlikte. Bu benzeri kuruluşların denetimine ve Onların yasalarına aslında tabi oluyor. Çünkü borsa olarak değerlendiriliyor efendim ama şunu da söyleyeyim Yaprak Hanım, burayı da bir borsa olarak, evet, şöyle, burayı da borsa olarak değerlendirmek doğru değil.
Peki. Son bir cümle olsun. Süremizin sonuna geldik.
Yasal zemin oturmadıktan sonra aracı şirketlere para kaptırmamak son derece önemli. Dünyada da güvenilir değil. Dünyada da o Malta merkezli şirkete şu an herkes parasını yatırmaya başladı. Yasal bir zemine oturmadığı müddetçe lütfen izleyicilerimiz, değerli TGRT Haber izleyicileri de lütfen buralara para yatırmasınlar efendim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Önemli uyarılar, özellikle altını çizdiniz. O Malta merkezi, yani yurt dışı piyasalara da kimse gitmesin.
Hı hı.
Düzenlemeler hayata geçmediği sürece, ama düzenlemelerin de 2 hafta içerisinde Türkiye açısından konuşacak olursak açıklanması bekleniyor sevgili izleyiciler. Önemli çalışmaların da yürütüldüğünü söyleyelim. Evet, konuğum Marmara Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Murat Kırık'tı. Gündem ekonomiyi bu bağlantıyla birlikte noktalayacağız. Gündem ekonomiyi arkadaşlarım Merve Sibel Sili ve Erdem Kutsal'la birlikte hazırlıyoruz. Noktalayacağız. Kısa bir aranın ardından da Meltem Günay sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.